Gençlik bir 5-10 dakika, belki 20 dakika bir canlı yayın açayım dedim. Gece gece canım sıkkın. Sıkıldım yani, ondan açtım. Mop hoş geldin Mop. Kaan Yusuf hoş geldin. Beckham hoş geldin. Aleykümselam. Tarım Misaki aleykümselam. Evet, gelenler like'larla gelsin. Galatasaray hoş geldin. Aleykümselam. Ya gece gece canım sıkıldı, bilmiyorum. <laughs> Kısa bir yayın açayım dedim. Yok ya, ben sabahın köründe işe gideceğim. Saat 8'de. Vadi bir 15 dakika sonra devam edersin ya. Fazla uzun tutmayacağım zaten. Yunus'um hoş geldin. PES Futbol. Ya benim uykum olmasına var da bir canım sıkıldı, ondan açtım. 59. Like atalım, kanala sahip çıkalım. <clears throat> Ses gitti iyice. Uykum gelmiyor, sıkılıyorum diyor. Valla eve bir geldim ben akşam saat 10'da. Bildiğin ölü gibiydim ya. Yemeği bir yedim. Tamam zaten saat 11'de mi ne yemek yedim. Sonra odama çıkayım bayılırım belki dedim. Şimdi uykum kaçtı. Ya var da kaçtı gibi. Allah ne olsun. İyiyiz ya şükür. Yarın çarşamba. Eve en geç 7'de gelsem bir iki saat takılsam evde, sonra saat 10-11 gibi yayın açsak sizle beraber oyun falan oynarız. Vade bitince pusuya başlayacağım. Valla ben pusuya başladım. Abdülhey'in öldüğü sezona kadar geldim. Ondan sonra sarmadı zaten. DGA Fener'e mi gelecek? Gelir gelir. Perşembe beleş epik veriyor ama hedefleri yapmadım ben ya. Hedeflere belki yarın uğraşırım. Hedefleri daha yapmadım. Onu da yapsam da bir Drogba gelse diyeceğim artık ama Adriano var. Ben kimi keseceğim? Eto'yu da kesmem, Adriano'yu da kesmem.
Bu arada bir anket paylaşmıştım. Makelele mi yoksa Schmeichel mi daha çok futbol oynadı diye benim kadroda. 646 maç Makelele, 650 maç Schmeichel. Scholes gelirse sol kanat oynayabiliyor muydu Scholes ya? Sol kanat veya sağ kanat. Şu Mbappe'nin sol kanat kartını çıkardım. O kart var ya, fena ya. 19 mu kaldı? 281'desin yani. Yo, Schmeichel'ı çok seviyorum. Makelele'yi de seviyorum ya. Yani bilmiyorum Epic kart o kadar iş yapıyor mu da Legendary kartı mükemmel ya adamın. TikTok'ta açtı değil mi? TikTok'ta kazancı daha çok Engin abinin. Abi 281'deysen iyi dayanmışsın lan. Forlan artık vazgeçilmezsin. Forlan'ı sen 2021'de görecektin ya. Hele Manchester kartını. Emirhan'ım hoş geldin. Aleykümselam. 4,5 dakikayı devirdik. Bir bakalım bu perşembe günü iyi toplar gelirse yine açabilirim belki. Ya bak bu hafta Ronaldinho'yu veya Kaka'yı getirirse sıçtım ama. Çıkaramazsam sıçtım. Carlos mu? Brezilya toplarım geliyor. O zaman Madrid toplarım 2. Abi Madrid topları ise Van Nistelrooy, Roberto Carlos, Figo'yu getirirse üçünü de bulmaya çalışacağım. Real Madrid. Ulan Nistelrooy gelir mi acaba Van Nistelrooy? Nistelrooy gelirse açarım. Carlos gelirse de açarım. Yani Ferdi de çok güzel de düşüşte geliyor arada. Onun yerine Alphonso Davies'i oynatıyorum. Davies'in de sadece hızı var ya. Bir de kafa vuruşları iyi. Carlos Van der Vaart. Getirirse bir de Casillas'ı getirir herhalde o zaman. Nistelrooy gelirse açarım ya. Şey yaparım artık. Hangisi yükselişe gelirse onu oynatırım. Eto yükselişe gelirse Eto'yu, Nistelrooy gelirse Nistelrooy'u. Ya Pusu daha çok Türkiye gerçeklerini, dünya gerçeklerini anlatıyor. Pusu olmadan önceki de mafyayı falan anlatıyor işte.
Karnını öldürüyor. Ondan sonra o normalde sezon finaliydi de bir daha başlayamadı. Kadroda adam kalmadı çünkü. Deli Üstünsü öldü. Abdülhey öldü. Hepsi öldü. Bir Polat, Cahit, Erhan, Yasin, Safiye, Elif kaldıydı. Başka kimse kalmadı. Showtime. Ya Showtime'dan kimi getirse iyi? Mbappe getirirse. Ki yakın zamanda geldi ama yine getirebilir. Bu arada şu Mbappe'nin sol kanat kartı muhteşem. Bir şey diyeyim mi? Sağ kanada aldım. Normalde solda Neymar oynuyor benim. Hem top kesiyor hem orta kesebiliyor. Her şey yapabiliyor o Mbappe. Valla düşündüm mü yaşayan kaldı mı başka? Polat, Cahit, Erhan, Safiye, Elif, Yasin. Ya hepsi öldü lan. Kimse kalmadı ki. İngiltere Ligi gelirse kimi getirebilir? Salah gelirse iyi olur. Ya Memati de diziden sıkıldığı için çıkmış normalde. 10 senedir yapıyorum bu işi yeter demiş çıkmış. Evet. Vallahi Owen iyidir ya. FIFA'nın tanıtımı çıktı. Ona baktım da. Abi oyuncular çizgi film karakteri gibi yapmışlar ya.
Yani Süper Lig'in Showtime'ını getirmezler. İmkansız. Aleykümselam. Ama artık şey göreceğiz ya. Arda Güler oynarsa Real Madrid'de getirirler. Yani Showtime, Big Time değil de böyle çok iyi bir performans sergilerse ki antrenmanda sergiliyormuş. Yakında Bellingham, Camavinga, Arda gelebilir. Ya Quaresma aslında ölüsü yeter onun da 40 yaşında diye almıyorlar adamı. Arda ile ilgili düşüncem ne? Valla helal olsun. İyi iş başardı adam. Ama kolay kolay kadroya sokmazlar onu ya. Orta sahası dolu çünkü adamların. Ha belki devşirme olarak sağ kanatta oynatabilirler. Çünkü forvetleri gitti. Rodrigo oynarsa forvette Arda sağda oynayabilir. Tadiç'le anlaştılar diye biliyorum. Tadiç gelirse çok iyi olur. Kanatta oynayabiliyor, forvette de oynayabiliyor. Yani şöyle yaparsın. Aboubakar'ı koyarsın forvete. Diri bir Ghezzal sağ kanatta. Sol kanatta Tadiç. Hadi Ghezzal yok diyelim. Tadiç'i ya sağ at ya da Redmond'u sağ at. Aynen olabilir. Ya gitsin mesela Rabona'yı öğretsin, Trivela'yı öğretsin adamlara. Şimdi Tadiç bizim Türkleri sevmiyor. Hani Orkun Kökçü'ye kötü bir şey yapmıştı. Ne yapmıştı ya? Irkçılık mı yapmıştı? Öyle bir şey yapmıştı. Ama futbol bu. Gelirse çok katkı sağlar Beşiktaş'a. Ya yaşı orta yani çok da yaşlı sayılmaz da. Arda Fener'de kesinlikle beklememeliydi. En iyisini yaptı. Ha Real Madrid'de süre alır mı? Alır. Ama ilk 11 başlar mı? 90 dakika oynar mı onu bilemem. Ha bizim böyle Türkiye'de ne vardı? Süper Lig kupası bilmem ne falan vardı. Onu da belki Kral Kupası'nda oynatırlar. Yani böyle daha düşük seviyede takımlarda oynatırlar Arda'yı. Ya gider belki Real Valladolid'in karşısına çıkarırlar. Valencia'nın karşısına çıkarabilirler. Yani böyle daha düşük takımların karşısına belki ilk 11 başlatır, 90 dakika oynatır. Diğer türlü belki gene 80'de 75'te falan oyunu alır.
Dortmund da olabilirdi aynen. Ama Real Madrid'de iyi canım. Ya şimdi Real Madrid'de niye oynayamaz diyorum. Orta sahası dolu bak. Modric, Bellingham, Camavinga, Tchouameni, Valverde. Adamlar kimi oynatacaklar? Ha hadi Camavinga'yı sol bekte oynatırlar. Hadi bir orta sahadan bir kişi eksilt. Hadi Valverde'yi sağ kanat oynatalım diyecekler. Ama Modric, Tchouameni ve Bellingham'dan formayı kolay kolay kapamaz. Abi Galatasaray yine seneye şampiyon olmak için kadrosunu kurdu valla. Beşiktaş'ın transfer ettiği bir adam bile yok şu an. Bir Amartey var defansta. Bir de Tadic'le görüşüyorlar. Ki Tadic gelirse çok katkı sağlar. Belki Şenol Güneş 4-4-2'ye de geçebilir Tadic gelirse. Aboubakar'la yan yana koyar adamı. Hata yapmamak için değil Beşiktaş'ın yaptığı. Ya Beşiktaş para yokluğundan yapmıyor. Ya gittin abi belki bak Hacı Ahmetoviç de kötü topçu değil de gidip ona 5 milyonu veriyorsan ya Tadic'le de bir zahmet el sıkış yani. Ya Beşiktaş kesinlikle başkanı değiştirmeli. Kesinlikle. Yönetim değişmeli Beşiktaş'ta. Valla Fikret Orman'ı özel olduk ya. Ha, Beşiktaş'ın kasasından çalıp çırpıyor muydu? Çalıp çırpıyordu. Ama adam gibi transferler yapıyordu. Gary Medel, Adriano, Pepe, Alvaro Negredo, Anderson Talisca. Anlatabiliyor muyum? Gökhan Gönül, Caner Erkin, Vida, Enzo Roco, Victor Ruiz, Ryan Babel. Çok güzel transferler yapıyordu. Yani Beşiktaş'ı oynatacak adamlar getiriyordu. Beşiktaş'ı ayağa kaldıracak adamlar getiriyordu. Çalıp çırpıyor mu? Orası amenna. Ama hem düşük bütçeyle transfer yapıyordu ya da transfer bedeli ödemiyordu. Ya ben o mevzuyu gördüm. Yemin ediyorum var utandım utandım ya. Ramos Al Nassr mıydı? Yok Al Hilal miydi? Yine bir Suudi Arabistan takımlarından biriyle anlaşıyor. Onlar 30 milyon teklif ediyor. Beşiktaş 3 milyon. Bir de Ramos'un düşünmesi için bir hafta süre vermişler. Ramos gider 30 kere Arabistan'ı seçer.
Araplar oyuncu bırakmayacak diyor. Harbiden ha. Şimdi Ziyech'i almaya çalışıyorlarmış. Hakim Ziyech. Ha, o kadar adamı aldın, ne yapacaksınız lan? Bırakın valla bak bitirdiler ya. Araplar futbolu bitirdi ya. Ronaldo'yu aldı. Messi'yi aldı. Kalidou Koulibaly'yi aldı. Roberto Firmino'yu aldı. Araplar ne olacak? Petrol olunca uçuyor her şey. Valla Icardi. Icardi iyi oldu. Jorge Jesus Bernardo'yu mu istiyor? Jesus nereye gitti lan harbi Jorge Jesus? Beşiktaş'ta hala şeyle anlaşmaya çalışıyor bizim işte. Elimizden gitmemesi için. Redmond'la. Jorge Jesus isterse orada istesin artık ya. Transferler falan. Araplarda para çok. Bizde de para yok. Savic'i bile aldılar öyle mi lan? Milinkovic Savic. Vay arkadaş ya. Adamlar nerede ne parlamış adam varsa gidip ana lig gibi herkesi katıyorlar ha kadroya. Seneye de Mbappe'yi alırlarsa şaşmayın. Adama 500 verir alır vallahi. Vay arkadaş, yıllardır Real Madrid'de oynamış Benzema'yı bile aldılar ya. 40 milyon euro yıllık. Vay arkadaş vay. Lan ben bir yerde oynayacağım. Senelik 250 bin euroya bile lazım. 250 bin euro ne kadar yapıyor? 4 milyon, 5 milyona yakın işte. Yıllık 4-5 milyon da kötü para değil.
Onu da teklif ederler 1 milyar. Transfer rekorunu Mbappe ile kırarlar artık. Neyse dostlar, bu kadar sohbet yeter. Ben kaçayım yavaştan. Sabah erken kalkacağım çünkü. Fener daha bir Zaha'yı alamıyor. Biz Icardi, Angelino aldı. Paredes için uğraşıyoruz diyor. Ya Fener'de ne bileyim böyle bilinmedik topçular alıyorlar ya. İsmi az duyulmuş yani. Evet, seviyorum sizleri. Geldiğiniz için teşekkürler.